İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol İstanbul Şampiyonlar Ligi'nde beyaz grupta grup maçlarının son haftasını oynuyoruz. Ve az önce biten maçta özür dilerim, Kuvayi Milliye Opet'i 3-0'la geçerek grupları namağlup lider tamamlayıp çeyrek finale geçti. Ve Opet bugün artık turnuvamıza veda etti. Evet Ramazan Kaptan, turnuvaya renk kattınız. Hem bugünkü maç için hem turnuva için düşüncelerini alayım.
İlk röportajda da söyledim. Biraz heyecan var, maçın heyecanı. O yüzden dilim sürtüyor. Biz burada eğlenmeye geldik. Ve her oynadığımız maçta da eğlendiğimizi düşünüyoruz arkadaşlarla. Artık bundan sonraki turnuvalara bakacağız.
Kesinlikle ayağınıza sağlık. Çok renk kattınız. Sizi ağırlamaktan çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Bütün arkadaşlara başarılar da dileriz.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün MVP'si Kuvayi Milliye'den Ersin. Bugün o günmüş, bekliyordun herhalde. Takımının da en skorer oyuncularından biri oldun bugün. Ve MVP de oldun. Galibiyetle ve namağlup geçtiniz çeyrek finale. Neler söylemek istersin?
Yani çok güzel oyundu. Rakibimizi tebrik ederiz. Yani güzel, çekişmeli bir maç oldu. Namağlup olarak yani şampiyonluğa doğru ilerliyoruz şu an. Güzel. Rakibimizi yine bekleriz. Bir dahaki.
İnşallah size de çeyrek finalde başarılar. Sizi de bir sonraki turnuvaya bekliyoruz. Çok teşekkürler.